İstanbul'un hali perişan. İstanbul eskidi, çürüdü, sapır sapır dökülüyor. Bunu bir siyasi sahiple falan söylemiyorum. Bizi izleyen C H P'liler varsa her zamanki yaptıklarını yapabilirler, tekrarlayabilirler. İşte bana, size yandaş, yalan söylüyorsun, uyduruyorsun, saldırıyorsun. Düne kadar şey diyorlardı, Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak diye bunları yapıyorsunuz değil mi?
Önünü kesiyorsunuz. Evet.
Önünü kesmeye çalışıyorsunuz. Bir nevi oldu sayılır değil mi? Cumhurbaşkanı yardımcısı bir nevi oldu sayılır. İl il gezdi.
Ya onunla da övündüler ki yan yana aldılar diye.
Tabii, tabii. Bir karşılığının olmadığını gördü. Zaten İstanbul'da da ciddi sıkıntı var. Kendisi açısından. Neyse, önemli değil. İstanbul'da özel halk otobüslerin üç bin civarında e, sahiplerine ücretleri ödenmiyor.
Enteresan bir şey ya.
Her birinin en az altı yüz bin lira alacağı var. Bu bir. İkincisi, İ B B'nin iştirakleri var. Bu iştiraklerine bağlı şirketlerde, kuruluşlarda çalışanlar ya maaş alamıyorlar, ya maaşlarının yarısını alıyorlar, ya işte toplu sözleşme bilmem ne vesaire gibi durumlarda sıkıntı var. Ve mesailer kaldırılmış, mesaileri kaldırılmış. Mesai, zoraki mesai yaptırıyorlar. Yetmiyor. Ee, bir de ertesi gün sabah yine sekizde gel diyor. Diyelim ki bu, bu sabah sekizde geldi, on ikiye kadar çalıştırdılar, sabah sekizde gel diyorlar. Yani e, bunu bir, evet, Sosyal Demokrat Parti sözüm ona, C H P yapıyor bunu işçiye, işçiye yapıyor.
Bık, bıktırıcı bir yöntem olarak
Ee, ve izin kullanırsınız deniyor, izin de kullanamıyorlar. Çalıştıkları saatin yerine izin de kullanamıyorlar. Ee, bir perperişan durum var İstanbul'da. İstanbul'un kasasına bereket getirdim diyen e, bir kişi, İstanbul'un kasası tam takır kuru bakır.
diyen adam.
Bitmedi. E Y T'den emekli olanların belediyeden alacakları e, tazminatlar, işte şu kadar yıl çalışmanın karşılığı tazminatları alamıyorlar, tazminatlar ödenmiyor. E, bir, bir acayip durum İstanbul'da. Her gün ama her gün istisnasız, ben hadi bakalım da İstanbul dozu diye veriyorum onu. Otobüs efendime söyleyeyim bozuluyor, yanıyor, yoldan çıkıyor, uçuyor, metro aynı, metrobüs aynı.
Bir sürü yerde şeyler çalışmıyor ya.
Evet, yürüyen merdivenler çalışmıyor.
Mer- yürüyen merdivenler çalışmıyor.
O engelliler, çocuklular, yaşlılar perperişan, asansörler çalışmıyor.
Kapatılmış.
Yani neler neler. Yani her taraf dökülüyor. Ve beyimiz çok çalışıyorum diye ortalıkta geziyor. Ve C H P'liler buna ses çıkarmıyor Mahmut Övür. C H P'liler buna ses çıkarmıyor. Ama dokuz ay sonra ağlamak sızlamak yok. Millet görüyor. Siz gidip Demiyorum ki ben AK Parti'ye oy verin falan. Ya gidin İmamoğlu'nun yakasına yapışın. Mansur Yavaş'ın yakasına yapışın. Niye çalışmıyorsun deyin.
Şimdi bir kavga başlıyor olabilir.
Ha, oraya geleceğim.
Evet.
Önce şuraya. Bakın bugün ne oldu biliyor musunuz? Bir otobüs uçtu uçtu. Gördün mü Hasan Öztürk? Uçan otobüsü.
Ben görmedim.
Yok görmedim.
Bir numaralı V T R versene.
Sayın yolcularımız, dört bin iki yüz yedi sayılı kanun gereğince istasyonlarımızda sigara içmek yasaktır.
Bunu vereceğim.
Bu da başka.
Bunu birazdan vereceğim. Ee, şu üç numaralı V T R, özür diliyorum.
Oo, kim o bakayım? Bakayım o kim? Kim ki o ya? Oradan.
Turgay uçmamış, atlamış.
Ben yanılmıyorsam evet atlamış. Ben yanılmıyorsam bir buçuk sene kadar önceydi zannediyorum. iki sene önce. Bu sürekli otobüsler yanıyor, bozuluyor, şaha kalkıyor vesaire.
Evet yani.
Dedim ki bak şimdi gülüyoruz, beceriksiz diyoruz vesaire ama Allah muhafaza bak böyle giderse bir facialara dönüşecek bu iş. Ee, Allah bugün İstanbul'u bekledi. Şuradan arabalar geçiyor olabilirdi. Şuradan vatandaşlar, çocuklar geçiyor olabilirdi.
Tabii ya. Bu e, E beşin üstü mü?
Ee,
Neresidir o? Bilmiyorum.
galiba şey taraf, Başakşehir taraftı galiba.
Başak.
Ee, efendim? Başakşehir. Ha bu, bu acayip bir şey.
Hem de körüklü otobüs atlamış yani.
Körüklü otobüs.
Tam Allah Allah. Çok enteresan.
Ha bu her gün ama
Yani uç.
Ya Turgay Güler,
böyle efendim.
bunu bunu sosyal medyada paylaş. Bak ne yapacaklar biliyor musun? C H P'li troller, kaza kardeşim kaza, Allah'ın işi işte, görülmez kaza. Buradan mı üstümüze geliyorsun diye üzerine saldırmaya başlayacaklar. Bizim problemimiz bu.
Yok gelmiyoruz kaza.
Ve gerçekten saldırıyorlar.
Kaza diyeceğim ben de.
Yani bunu da söylediğiniz zaman Allah'ın işi diye bir de bir de bizim inançlarımızla da dalga geçiyorlar. Maalesef böyle bir e, yapı ortaya çıktı. Hani bir zamanlar bir slogan vardı. İşte işçilere reva gördüklerini, e, belediye otobüslerine reva gördüklerini sahiplerine söyledim. Slogan tam da yerine uyuyor. Onu da solcular atardı. Ezeceğiz, ezilenler nutka atan ezenleri. Yani e, Bence tam yerine uyuyor. Bunlar e, ezilenler nutku atıyorlar ama vatandaşı da eziyorlar, halkı da eziyorlar. Herkesi eziyorlar ve vatandaş da zaten seçim sonuçlarında bunlara gereken cevap verdi. Yani niye böyle oldu? E niye böyle oldu? Çünkü sen e, otobüs parasını ödeyemezsen, işçine paranı ödeyemezsen e, on beş bin lira ben e, emekliye maaş vereceğim, ikramiye vereceğim pardon dersen e, vatandaş gider iki bin lira maaş verene oyunu verir. Niye? E çünkü biliyor ki o iki bin lira garanti ama on beş bin lirayı vermeyeceğini biliyor. Yani bütün mesele burada yavaş yavaş yaldızlara dökülüyor. Yani biz de uğraşıyoruz, başkaları da görüyor ve gerçekten de dediğin gibi Ankara'da ve İstanbul'da yeni kamuoyu araştırmalarında ortaya çıkıyor. E, seçime eğer AK Parti asılırsa, geçmişte yaptığı hataları yapmaz ise, e, iyi adaylarla ortaya çıkarsa e, bence Mansur Yavaş'ın da Ekrem İmamoğlu'nun da işleri zor. Zaten Ekrem İmamoğlu dediğiniz zaman bir türlü İstanbul Belediye Başkanı olamadı ki ilk günden itibaren kendisine başka bir koltuk arıyor. E, Cumhurbaşkanlığı hayalleri kurduğu olmadı. Şimdi de bakıyoruz işi yine döndürdü. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı hayalleri peşinde koşuyor. E, o günden bugüne kadar e, değişim istiyor ama değiştirmediği tek şey var. Bakın ilk günden itibaren her şey çok güzel olacak diyor. Başka bir şey demiyor. Bakın dikkat edin. Her şey çok güzel olacak. Ortada bir plan yok, proje yok, fikir yok. Daha sloganını bile değiştirmedi. Her şey de hiç güzel olmadı. Yani her şey son derece kirli ve kötü oldu. O açıdan bunları söylemek istedim. Yani maalesef bunları tamamen tiyatro, tamamen bir çadır tiyatrosu ama gerçekleri de vatandaş görüyor. Ondan sonra diyorlar ki niye böyle oldu? Vay efendim niye bize inanmadı? on beş bin lira para verecektik, şu olacaktı, bu olacaktı. Ya sen bin tane söz verdin. Bir tane işçi atmayacaktın, bin tane işçi attın. Ondan sonra Özgür Özel kalktı, şimdi genel başkan adaylığı peşinde koşuyor. E, Halka bedava traktör verecekti, şaka yaptık diyor. Şimdi sizin zihniyetiniz, siyasetiniz bu olursa sonuçta bu olur.
Eyvallah.